Evet, herkese merhaba. Yine kendim ve tripodumla bir video çekiyorum. Şimdi elimde şöyle plastik bir saksılık, dekorluk bir şey var. Normalde bunlar saksılık ya da mutfaklarda, banyolarda kullanılabilen dekorasyon malzemeleri. Bildiğiniz plastik. Bunların galvanizleri de var biliyorsunuz. Şimdi biz bunu biraz galvanize dönüştüreceğiz. Öncelikle ne yapıyorum? Senle yapmayacağım bu işi ama biliyorsun bir taneciğim. Bir müsaade edecek misin bize? Hadi bakalım. Şimdi elimde multisurface boyalar var. Kahverengi, çikolata, kahverengi. Evet, şimdi kahverengine boyamaya karar verdik. Neden kahverengiye boyuyoruz? Geri, şunu alalım. Boyalarınızı mutlaka kullanmadan önce çalkalayın arkadaşlar. Neden kahverengiye boyuyorum? Çünkü ben metalik bir renk yapacağım. Şöyle işte bronzumsu bir çalışma yapacağım. Öyle bir galvanize dönüştüreceğim. Alt zeminin koyu renk olması çok daha güzel yansıma sağlayacaktır. Ben bunu metalik boyalarda hep yaparım. Titanyumlarla bile boyasam buna özen gösteririm. Şimdi fırçamı suya batırdım. Boyaya doyurdum. Şöyle. Aynı polyester gibi bir yüzeyi var. Yüzeyden kastettiğim yazılar, kabartmalar var polyester, oyma polyester objelerde olduğu gibi. O yüzden biraz böyle tamponlayarak boyamaya çalışıyorum. Şimdi ben bunu sirkeli bezle, sirkeli suyla silmedim. Çünkü daha önce silmiştim. Dönüşüm projelerinizi mutlaka ben sirkeli suyla silmenizi öneriyorum. Sirke çünkü çok güzel yağ temizleyicidir.
Oyuncakları getir.
Aslı evinin balkonunu süslemeye başladı. Yaz geldi mi Aslı?
Geçen sene başlamış oldum.
<laughs> Evet, bak geçen sene başlamış oldu. Bir türlü sonuçlandıramadı.
Yapacağız inşallah.
İnşallah inşallah. Çok yoğunuz. Korona günlerinde yapmayı planlıyorum.
Koronayı fırsata çevirme şeyindeyiz.
Aynen inşallah.
Niyetindeyiz.
4 günlük ilk sokağa çıkma yasağı ve ardından da bayram <laughs> döneminde niyetimiz.
Anlatalım mı ne yaptım?
Evet, anlat bakalım.
Evet, önce Bunlar ham MDF'ydi. O yüzden de böyle normal bir akrilik boya kullandık.
Hı hı. Evet.
İki kat sürdüm alttan. Ne rengi bu? Linen rengi. Golden Art'ın. Bu da galiba Rich'in bir şey değil mi?
Hırçın hırçın.
Üzerine de kahverengi eskitme kremini nalbur fırçasıyla uyguluyoruz.
Evet. Şöyle doku görüntü oluyor.
Böyle ahşap gibi olsun istedim ben. Bu ahşap gibi yapma, yani ahşaba benzetme konusunda da Ebru abla gerçekten uzmansın diyebilirim.
Yok.
Gerçekten ben çok beğeniyorum senin ahşap şeylerini, görüntülerini.
Gerek yok. Şimdi de yine bir şey çalıştık. Onu göstereyim. Numune çalışıyorum. Desklerimiz var bir sürü. Bu burada gözükmeyecek. Desklerimiz var bir sürü. O desklerin üzerine bir numune çalışıyorum. Alt rengini karamelle boyadım. Mobilya macunuyla budak çektim. Mobilya macunuyla çekmeden önce ben desklerin yenilendiği firmada, yani kulüpte şey yaptım. Antiquin'le glaze ve boya ve Antiquin'le bir sürü demo yaptım ama ben mutlu olmadım. O yüzden dün orada çalışmıştık. Bugün atölyede bir yine klasik mobilya macunuyla birlikte çalıştığımız budağı çektim. Şimdi üzerine tonlayacağım. Bu sefer eskitme kremi değil wax kullanabilirim ama masaların desklerinin sayısını düşününce vazgeçebilirim çünkü wax çok fazla kolu yoruyor. Bakalım işte bir şeyler yapacağız. Aslı, söylemek istediğim bir şey var mı?
Herkese sağlıklı günler diliyorum efendim. Rehavete kapılmayalım. <laughs>
<laughs>
Bu aralar başka mesaj verilmiyor biliyorsun.
Evet. Hoşça kalın. Herkese merhaba. Önce sesim gelsin sonra ben geleyim. Ay. Şimdi ortalık biraz karışık ama birkaç işi aynı anda yapmaya çalışıyorum atölyede. Yine tripodum ve ben baş başayız. Bunun iki kat, bu plastik bir saksıydı. Süpermarketten almıştı. Altında bir kat boyamışım. Ne güzel. Şuradan bir kat daha boyuyorum bu sırada. Diğer işleri yaparken bu da ikinci katın kurumasını sağlıyor. Şimdi ne yapacaktık biz bunu? Şimdi elimde iki tane boya var. Şimdi boyaların rengini soruyorsunuz. Ben de size Okumaya çalışıyorum. Kodunu okuyabiliyorum ama 736 Rich Metallic serisi 736. Bunu okuyamıyorum. Çalkalıyoruz biliyorsunuz ki. Hangi tür boyayı kullanıyor olursak olalım, boyanımız, verniğimiz, dekupaj tutkalımız, adı her neyse kullandığımız her türlü ürünümüzü öncelikle güzel bir şekilde çalkalıyoruz. Sonra şimdi şunun rengi biraz daha koyu. Bakacağım bir nasıl bir şey ortaya çıkacak. Evet, dediğim gibi biraz daha koyu. O yüzden açık renkle devam edeceğiz biz. Bildiğiniz bronzla, bakırla, bakır rengiyle. Evet. Fırçamı alıyorum elime. Fırçamı boyaya doyuruyorum. Şu bölgeden başlıyorum. Yine tamponluyorum. Çünkü biliyorsunuz aynı metalik, aynı kahverengi boyada olduğu gibi yazılarımız var. Devam ediyorum. Oo. Az önce burayı altını boyadım ya. Kenarıya taşırmışım. Tabii ben bu rengi boyayıp bırakmayacağım. Biraz vakslamayı planlıyorum. Rengi kırmak için. Biraz aşağı, biraz yukarı, biraz sağdan sola yapıyorum. Tekrar söylüyorum. Metalik boyaların altını, ah yanlış boya dökseydim. Metalik boyaların altını mutlaka ve mutlaka koyu bir rengi boyamanızı öneriyorum. Titanyum serisi boyalarda buna ihtiyaç olmayabiliyor. Ancak ve ancak ben onlarda da mutlaka boyamayı tercih ediyorum. Çünkü alttaki koyu rengin yansıması daha doğallık sağlıyor. Ben öyle olduğunu düşünüyorum en azından. Bunu da düşünmemin sebebi deneyimlemek tabii ki.
Bu teknikte saksılarınızı da boyayabilirsiniz. Nitekim benim evimde bakırlı, altınlı, metalik kahveli böyle geçişli saksılarım var. Son bölümünde boyuyorum. Sonra kurumaya bırakacağım. İkinci katında boyayacağım. Onun da kurumasının ardından waxlamaya geçeceğim. Evet. Şimdilik ikinci katınca bu ya konuşamadım. İkinci katı boyayıncaya kadar hoşça kalın. Evet. İki kat boyamızı yaptık. Bugüne kadar, yani bu saate kadar, bu noktaya aşamaya gelinceye kadar yaptıklarımızı ben bir gözden geçirip sizlerle paylaşayım. Öncelikle ne yaptık? Plastik bir saksımızdı. Bir geri dönüşüm yapıyoruz. Çok özür dilerim. Az önce tinerli bezimiz dokundum. O da bir hapşuruk olayını yapıyordu, yapmadı. Neyse, toparlarsak. Çikolata mı kahverengi mi? Evet. Multi Surface Rich çikolata renginde iki kat objemizi boyadık. Normalde plastik objelerde ve dönüşüm objelerinde 24 saat beklemenizi tavsiye ediyorum. Bunu sadece ben etmiyorum. Herkes ediyor bu işi yapan duayenlerimiz. Ondan sonra ne yaptık? Yine Rich'in metalik boya serisinden ay, bir saniye. 736 bakır. Bakır rengini iki kat boyadık. Kuruma sürelerini bekledikten sonra şimdi elimde yine Rich'in Espresso Wax'ı var. Bahçe sulanıyor. Ne güzel, şırıl şırıl. Espresso Wax'la böyle, çok geldi. Fazlasını alıyoruz mutlaka. Mutlaka ve mutlaka alıyoruz. Böyle tonlamalar yapıyorum. Gölgelemeler yapıyorum.
Şimdi diyebilirsiniz ki bunun için illa wax'ı mı kullanmak zorundayım? Şimdi wax'ı kullanmaktaki amacımı söyleyeyim. Mesela kahverengi boyayla da şöyle kuru süpürme yaparak yazılarını ortaya çıkartabilirsiniz. Bunu yapabilirsiniz. Antikuyunle sürüp silebilirsiniz. Gel kızım. Yağlı boyayla aynı şekilde. Gel anneciğim, tamam gel. Gel. Tamam anne. Al kuzum. Tamam kızım. Tamam. Seviyorum anneciğim. Seviyorum. Nerede kalmıştık? Yağlı boyayla eskitme yapabilirsiniz. Yani renk kırabilirsiniz. Antikuinle yapabilirsiniz. Eskitme kremiyle yapabilirsiniz. Wax'la yapabilirsiniz. Ben wax'la yapmayı tercih ettim. Çünkü çok daha doğal olduğunu düşünüyorum. Yağlı boya da çok güzel oluyor. Ama antikuin ve eskitme kremi ni çok önermiyorum bu uygulamada. Şimdi ben şöyle şuraları yapıyorum. Yapılmış ve yapılmamış halinde size göstermeye çalışacağım. Şimdi bakır bir görüntü yapıyoruz. Ama bakır biliyorsunuz öyle tek renk olmaz. Biraz yıpranmışlık, biraz eskimişlik olması gerekiyor. Şimdi bakın burası benim wax'la tonlama yapmaya çalıştığım yüzey. Bu da sadece bakır boya ile çalıştığım yüzey. Umarım farkı sizlere gösterebiliyorumdur. O yüzden sadece boyayıp geçmektense üzerine bazı uygulamalarda bulunmak işi daha doğal ve natürel hale dönüştürebiliyor. Daha güzel olduğunu düşünüyorum ben. İşte plastik bir saksımız, dekor amaçlı saksımız ya da sepetimiz, yani ne olduğu çok önemli değil. Bunu sepet olarak kullanabilirsiniz, havluluk olarak kullanabilirsiniz, saksı olarak kullanabilirsiniz, her şeyde kullanabilirsiniz. Artık plastik değil, bakır görüntüsüne sahip. Ben geri dönüşüm yapmayı çok seviyorum. Eskiden hani bu chalked ve multisurface boyaların olmadığı dönemlerde de işte kapatıcılar kullanırdık, parlak yüzey astarları kullanırdık. Ama her şeyi plastikten tutun, mobilyadan tutun, sehpa, koltuk, büfe, cam, o kadar çok şeyi boyadım ki yeni ürün boyamaktansa mevcut bir şeyin değiştirmeyi seviyorum ben.
Yaşanmışlık bir hikayesi var. Özellikle eskitme tekniklerinde bunu kesinlikle yaşanmışlık ve hikayeyi gösterdiğinizi düşünüyorum. Bence bitti ama bir kez gözden geçireceğim. Efendim annem. Gel hadi. Tamam gel. Sen kendin indir anneciğim. Gel. Gel annem. Tamam seveceğim bu sefer gel. Uy, kuzum benim. Tamam. Çok azaldı kaldı işim anneciğim. Seveceğim bu sefer. İşte böyle arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. İçini bu renk bırakacağım. Kahverengi bırakacağım. Kuruduktan sonra da mutlaka spreylemeyi unutmayalım ki sprey koruyuculuğu sağlıyor biliyorsunuz ki. Umarım faydalı olabilmişimdir. Eksik kalan noktalarla ilgili olarak lütfen benimle iletişime geçerek detaylı bilgi talep edebilirsiniz. Şimdilik hepinize hoşça kalın.